Kıymetli öğrencilerim merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumpasla ölçme alıştırmaları yapacağız. Öncelikle ölçmeyi bir tekrardan tanımlayalım. Ölçme dediğimiz şey bilinen bir değerin, ki buradaki bilinen değerden kastettiğimiz şey ölçme yapacağımız aletin ta kendisi. Metre, kumpas ya da mihengir gibi ölçü aletleri burada kullanılabilir ki bunlar işte üzerlerindeki bakın değerler var. Bunlar bilinen bir değer oluyor. Bilinen bir değer, değerin bilinmeyen bir değerle e, cinsinden yazılması ve kıyaslanması işlemidir. Tekrarlayalım, birazcık karıştı gibi. Bilinen bir değerle bilinmeyen bir değerin kıyaslanması sonucu ortaya çıkan ölçüdür. Ölçme yaptığımız şey de burada bilinmeyen değer oluyor. Onu bilmiyoruz. Şimdi burada kumpasımızı görüyoruz ve kumpasta bazı örnek parçalar var ve ölçme işlemlerini görüyoruz. Kısımlarını tekrardan anımsayacak olursak burası sabit çene. Burası ağız kısmı ki uçları sertleştirilmiş bunların aşınmaları önlemek amacıyla. Hareketli çene, verniyer bölüntüsü, burası verniyer bölüntüsü şu kısım. Buradan devam edelim. Arka kısmında bir kılıcımız var. Derinlik ölçme işlemine yarıyor. Burada parmak inç bölüntüsü var. Metrik ölçü sisteminde olan birimleri ölçmek ve kontrol etmek için kullanıyoruz. Ölçmek için kullanıyoruz. Bir gövde kısmımız var. Burada parmak yine inç verniyer bölüntüsü var. Burada bir tespit vidamız var. Ölçü aldığımız zaman ayarın bozulmaması için, örneğin tezgahta çalışırken ölçü alıyorsak tespit vidasıyla tespit edebiliriz yerini kumpasın ve böylece ölçümüz değişmez. Burada da yine iç ölçüm için e, sabit çenemiz ve hareketli çenemiz mevcut. Şu kısımda, ortadaki kısımda bizim cetvelimiz oluyor. Şurada da yine parmağımızı dayamak için bu hareketli çeneyi kaydırmak için cetvel üzerinde bir burada kısmımız var. Şimdi isterseniz alıştırmalar kısmına geçiş yapalım. Alıştırmalar için Ford firmasının sanal kumpas uygulamasını kullanacağız. Öncelikle işi basitten alıyoruz. Basitten alıyoruz derken şunu kastediyorum. Öncelikle kumpasımızın cetvel bölüntüsünde nerede olduğunu tespit edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Cetvel bölüntümüz vardı, bir de verniyer bölüntümüz vardı. Verniyer bölüntüsünde bu sıfır çizgisini dikkate alacağız. Öncelikle sıfır çizgimiz nerede onu tespit edeceğiz ve böylece tam kısmı, cetvelden tam kısmı cebe atmış olacağız. Şimdiki uygulamamızdaki bu cetvel e, günlük hayatta kullandığımız geometri derslerinde, fizik derslerinde kullandığımız cetvel. Burası seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç. Demek ki sıfır çizgisi seksen üç çizgisini geçtiğine göre Elimdeki tam kısım, yani sıfırın bulunduğu kısım seksen üç. Bunu cebe atacağız. seksen üç kısmı cepte. Bir daha yapalım. Sıfır nerede? Onu tespit ediyoruz ilk başta. seksen bir, seksen iki, seksen üç cepte. Bir daha devam edelim. Bakıyoruz burada ki şunlarda bakın beş beş gidiyor. yirmi, yirmi beş, otuz ve aralardaki kısa çizgilerde birer milimetre oluyor. yirmi beş, otuz. Sıfır çizgisi nerede onu hemen tespit edelim. on bir sayıyorum tek tek. on iki, on üç, on dört. Sıfır çizgisi demek ki on dörtte on beşe varamamış. Yani on beş olmamış bu sayı. Ama on dördümüz tam kısmı yine cepte. Devam edelim. Sayıyoruz, bakıyoruz burada. yirmimiz burada. yirmi beşimiz burada. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz olamamış. Dolayısıyla tam kısım cepte olan kısım yirmi yedi. Cetvel bölüntüsünden şu anda ne yapıyoruz? Tam kısmı buluyoruz. Cebe koyacağımız tam kısmı. Virgüllü kısmı birazdan bulacağız yine. Burada bakıyoruz. yüz otuz çizgim burada. Bir geri gelirsem yüz yirmi dokuz. Sıfır kısmı yüz yirmi dokuzda. Çünkü yüz otuz olamamış ve yüz yirmi dokuzu sıfır geçmiş. Dolayısıyla sıfırın geçtiği çizgiyi buluyoruz. Bakın burada tam bir kesişme var gibi görünse de çok ucu ucuna bakalım kayma var mı? Diğer çizgilerden kontrol ediyorum. Yok. Evet, tam sıfırın üzerinde. Yani altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz oluyor buradaki tam değerimiz. Devam edelim. kırk beş cepte. Artık hızlı hızlı söylüyoruz. kırk beş cepte. kırk altı olamamış. Sıfır çizgisi cetvelde kırk beşte. Nerede sıfır çizgisi? Evet, doğru bildiniz. altmışta. Nerede sıfır çizgimiz? altmış sekizde. Sıfır çizgimiz nerede yine? altmışta. Sıfır çizgimiz nerede? yüz bir, yüz iki. Şimdi bu tam kısmı herkes anlamıştır. Cetvel bölüntüsünde ilk başta sıfırın nerede olduğunu buluyoruz. Buradaki durum bundan ibaret. Şimdi gelelim buçuklu kısma, yani verniyer bölüntüsüne. Verniyer bölüntüsünde sizden şunu yapmanızı isteyeceğim. Öncelikle kumpasların hassasiyeti vardı. bir bölü on, bir bölü yirmi ve bir bölü elli. Bu bir bölü bir yirmilik kumpas hassasiyeti yüzde beş. Hocam burada hassasiyet yazmazsa ne yapacağız? Şöyle yapıyorsunuz onda da şuradaki çizgilerin aralıklarındaki değerleri sayıyorsunuz. Örneğin burada yüzde beş yazmasaydı sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ben bunun yüzde beşlik kumpas olduğunu anlayabilirdim. yüzde ikilik olsaydı ne olacaktı? Bunlar iki iki gidecekti. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi şeklinde gidecekti. Ve buradan da hassasiyet yazmasa dahi siz bunun kaçlık kumpas olduğunu bilebilirsiniz. Ve yüzde beşlik kumpasta beş ve beşin katı değerleri sadece okuyabiliriz. beş ve beşin katı değerleri. Yani örneğin elli nokta yirmi altı gibi bir değeri okuyamazsınız. elli nokta yirmi beş ya da elli nokta otuzu okuyabilirsiniz sadece. Şimdi buradan şunu yapıyoruz. Geldik küsuratlı kısma. Tam kısım nedir burada? yüz bir, yüz iki cepte, yüz iki cepte. Şimdi yüz iki cepte, burada da güzel bir sizi ileriye taşıyacak numaramız var. O da şu. Sıfır çizgisi şu iki değer arasında kalıyor ya her zaman. Bu iki değer arasında kalıyor. Hangi değere daha yakın? Önce onu buluyoruz. yüz ikiye mi daha yakın yoksa yüz üçe mi daha yakın? Evet, yüz ikiye hocam daha yakın. yüz ikiye daha yakın olduğu için beşin sol tarafına bakacağız. Yani çakışan değerleri, şuradaki çakışan çizgileri beşin altında arayacağız. Bakalım hemen beşin altına. Kime daha yakın? Dediğim gibi yüz ikiye daha yakın ve çok yakın. Dolayısıyla o zaman şu aralarda bir yerlerde olması gerekiyor tam çakışan çizgi. Bakıyorum çakışmış mı yukarıdaki çizgiyle? Hayır. Hayır. Bakın yaklaşıyor ama çakışmaya. Hayır. Evet. O zaman beş, on, on beş, yirmi yedi ya zaten saymaya gerek yok. yirmi çakışmış. Bu ölçümüzün değeri tam kısım yüz iki idi. Virgülden sonraki kısımda yirmi oluyor. Üzerine gidiyoruz. yüz iki nokta yirmi. Doğru cevabı böylece almış olduk. Öncelikle tam kısım yine cebe koyacağımız cetvel kısmına bakıyoruz. sıfır nerede? Bu soruyu cevaplıyoruz. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz olamamış ama olmasına çok az kalmış. Yani ben değerimi kırk dokuza yakın olduğu için, şunun ortasını geçtiği için, şuranın ortasını bakın şu çizginin ortasını geçtiği için ben beşin sağında arayacağım değeri. beşin sağına doğru gidiyorum. Evet bakın çakışanı buldum. doksan. Yani bunun kırk dokuz olmasına, kırk sekiz olmuş, kırk sekiz olmuş, kırk dokuz olmasına sadece yüzde on kalmış. Cevabımız ne o zaman? kırk dokuz nokta, pardon, kırk sekiz nokta doksan. Bir tane daha yapalım. otuz beş cepte, elliyi geçmiş. Yani buçuğu, yarımı geçmiş. Bakın yarımı sağa doğru biraz geçmiş. otuz beş cepte. Küsuratlı kısımları beşin sağında arayacağım. Bakıyorum hemen buldum. Bakın çakışan kısım bu. altmış. O zaman cevabım ne oluyor? otuz beş nokta altmış. Devam edelim bir tane daha.
Burada bakıyoruz. Nedir durum? Şu çizgimiz yüz on beş çizgisiydi. yüz on beş çizgisini geçmiş sıfır. yüz on beş cepte. Kime yakın? yüz on beşe mi yakın sıfır? yüz on altıya mı yakın? Evet hocam, yüz on altıya daha yakın. O zaman beşin sağında bir değer arayacağım. Bakıyorum beşin sağına doğru gidiyorum çakışanlara. Bakın buradaki yedinin hemen sağındaki kaçar kaçar artıyordu bu? Beşer beşer beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye gidiyordu. Burası yetmiş ise burada yetmiş beştir. O zaman öncelikle cepteki tam kısım yüz on beş nokta yetmiş beş. Bakın doğru yaptık. Bir tane daha yapalım. Şöyle zor gelsin bakalım, zor. Zor geliyor mu? Hocam zaten zor değil ki. Mantık hep aynı diyorsanız doğru söylüyorsunuz. Tam kısım yirmi bir, yirmi iki, sıfır, yirmi iki de cetvelde. Şimdi küsuratlı kısma bakacağım. beşin soluna mı bakıyorum yoksa sağına mı? Hocam burada yirmi ikiye daha yakın olduğu için beşin soluna bakıyorum. Eğer ortayı geçseydi biraz bu sıfır çizgisi, şu iki rakam arasındaki kısmın ortasını geçseydi sıfır, o zaman beşin sağına bakacaktık. yirmi iki cepte. Küsurata bakalım hemen. Küsuratımız nerede? beşin altında arayacaktık. beşin sağına hiç gitmiyorum. beşten aşağı doğru ineyim bu sefer. Bakın en net çakışan burada yirmi beş. yirmi iki nokta yirmi beş. Bir tane daha. otuz bir, otuz iki, otuz üç. Sınavda sorunuz var bu arada. Kumpasla ölçme konusundan bilginiz olsun. otuz bir, otuz iki, otuz üç cepte. Kime yakın? otuz dörde daha yakın olduğu için beşin sağına gidiyorum. Ve buradan değerimi bulacağım. beşin sağına. Nerede benim değerim? İşte burada seksen beş, otuz bir, otuz iki, otuz üç nokta seksen beş. Evet, kumpasla ölçme alıştırması gerçekten bu kadar basit. Burada hemen şunun üzerinden şuradan bir E S C çıkışımızı gerçekleştirelim. Bu kumpas üzerinden ölçme yaparken şu tarz parçalarda derinlik ölçüyorsanız kılıç kısmını kullanacaksınız. Silindirik ve prizmatik dolu parçaları ölçüyorsanız buradaki çeneleri kullanacaksınız. Ve iç çap ölçmeniz gerekiyorsa bakın burada bir tane delinmiş parça var ve burada da bir kanal açılmış prizmatik parçanın üzerine. Bunların genişliklerini ölçmek istiyorsanız o zaman neyi kullanacaksınız? Buradaki iç çap ölçme çenelerini kullanacaksınız. Kumpasınıza hakim olmanız lazım. Aksi takdirde yapacağınız işte ölçü hatalarıyla karşılaşabilirsiniz. Ve bir not daha, bir not daha. Bir atölyeye çalışmaya başladınız ve size bir kumpas verildi. Dediler ki al bu kumpasla ölç. Siz de o kumpasla ölçmeye başladınız ve bin tane parça ürettiniz. Misal veriyorum, örnek veriyorum. bin tane parça ürettiniz ve sonra Bu parçaları gönderdiniz ilgili firmaya ve hop parçalar size geri geldi. Neden geri geldi? Çünkü bunların ölçüleri hatalı. Neden hatalı? Siz kumpasla ölçtünüz. Size bir tane kumpas verilmişti. Niye hatalı? Çünkü verilen kumpas size kalibrasyonu yapılmamış, kontrol edilmemiş. İşte siz de hiçbir zaman için size verilen kumpas ya da ölçü aletini kalibresine bakmadan, yani doğru ölçüyor mu, ölçmüyor mu bunu kontrol etmeden işe başlamayın. Hocam nasıl kontrol edebiliriz? Mastar dediğimiz takımlarımız var. Örneğin Johnson mastarları. Bu mastarlar tam ölçüsünde hassas olarak taşlanmıştır. Dolayısıyla ve bazı ölçü aletlerinin içinde de, örneğin mikrometrelerde de kalibrasyon yapabilmeniz için içerisinde size mastar verirler. Ölçüyü doğru ölçüyor mu, ölçmüyor mu diye kontrol etmeniz için bir mastar verirler. Bununla ölçü tamlığını sağlarsınız. Dolayısıyla her gördüğünüz sakallıyı dedeniz sanmayın, babanız sanmayın. Öncelikle bir bakın bakalım bu sakallı gerçekten sizin babanız mı dedeniz mi? Bir yüzündeki maskeyi kaldırın. Dediğim gibi bunu da yapmanın en basit yöntemi kalibrasyon yapmaktır. Kalibre edilmemiş ölçü aletleriyle kontrol yaparsanız hatalı iş yaparsınız, bilginiz olsun. Evet, bu eğitim filmimizde kumpasla ölçme işlemini gördük. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek dileğiyle.